Finans Cafe iş dünyasından da yola devam ediyor. Bugün istihdam rakamları geldi ve ayrıntılarına baktığımızda aslında yüzde on bir buçuklar çıkıyor karşımıza. İşsizlik Şubat'ta yüzde on bir buçuğa düştü dedi Başbakan Erdoğan, daha da inecek diye ekledi. Ve biz bugün itibariyle nedir diye bakıp e, iş ilanlarından bir sonuca varmaya çalışacağız. Gerçekten iyileşme sürüyor mu, sürecek mi? Buna bakacağız. Kariyer nokta net Genel Müdürü Yusuf Azoz'la birlikte Yusuf Bey stüdyo konuğum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, e, endeksinizi de açıklıyorsunuz. E, istihdam günlerinde hep rakamlar geldiğinde sizin endekslerle de bugün ne yaşıyoruz bunu anlamaya çalışıyoruz ve de çok da e, iyi sinyal veriyorlar. Bu noktada söylediğim gibi e, işsizlik Şubat döneminde gerilemeye devam etti. İşsizlik oranı yüzde on bir buçuk. Başbakan Erdoğan dedi ki daha da inecek. Peki daha da iniyor mu? Bu destekliyor mu? O, bu süreç sizin e, iş ilanlarınıza baktığımızda iyileşme devamını getiriyor mu?
Şimdi e, kısaca aslında belki endeks tam olarak neyi gösteriyor? Kariyer nokta net'in açıkladığı e, istihdam endeksi, onu bir e, tekrar hatırlatmakta fayda var.
Tabii.
E, biz istihdam endeksimizde internet üzerinde, Kariyer.net üzerinde yayınlanan toplam yeni iş ilan sayısının rakamına e, bağlı bir endeksi açıklıyoruz. Bu da pazarın genel olarak baktığımızda ağırlıklı olarak da bir beyaz yaka pozisyonlarda e, yüzde altmış beş yetmişinin bir e, göstergesi oluyor. E, Mart ayında ki şu an işsizlik rakamları açıklanan rakamlar Şubat ayına ait veriler. E, Mart ayında bizim geçtiğimiz ay açıkladığımız endekste biz rekor seviyede bir e, iş ilanı sayısı görmüştük. on üç bin seviyelerinin üzerinde. E, Nisan ayında da e, yine e, geçen seneye kıyasla yüzde kırk ikilik bir artış e, gözlemledik. Yeni iş ilan sayısı artışında, endeksin e, artışında. E, Mart ayıyla kıyasladığımızda da e, o zaman tabii bir e, iş günü sayısını dikkate almamız gerekiyor.
Hı hı.
İş günü sayısını da dikkate aldığımızda aslında Nisan ayında da ilan sayılarındaki artış devam etmiş durumda. yüzde beşlik bir artış var Mart iki bin on bire kıyaslandığında. Ee, özetle e, Şubat ayında da düşen e, işsizlik oranı aslında düşüş trendinde devam edecek gibi gözüküyor. Tabii burada düşüş trendi yavaşlamaya başlamış olabilir ama düşüş trendi devam edecek gibi gözüküyor bizim iş ilanı sayılarımıza baktığımızda.
Peki hangi sektörler öne çıkıyor dediğimizde bugün e, Başkan Kadir Topbaş konuğumdu ve bu noktada İstanbul işsizliğini giderebilecek, sıfırlayabilecek bir proje dedi Kanal İstanbul için. Şimdi buradan e, inşaattaki potansiyele bakalım istiyorum. E, ne kadar bir potansiyel var, ne kadar bir bir anlamda açık var. Hani böylesi bir projeyle giderilebilir mi aynı zamanda?
Ee, şimdi tabii bu boyutta bir proje muhakkak birçok istihdam olanağı yaratacaktır farklı farklı alanlarda. Ee, inşaat büyük ihtimal ağırlıklı olacaktır. Ben konunun uzmanı değilim ama e, inşaatta muhakkak bir ağırlık yaratacaktır. E, ama bir yandan da baktığımızda bugün mesela iki bin onun tamamında e, ilk dört ayında hemen hemen her ayında inşaat sektörü en çok iş ilanı yayınlayan sektör oldu e, Kariyer.net'te. E, Nisan ayı verilerinde de mesela inşaat sektörü e, açık ara olarak diğer sektörlerin önünde gidiyor.
Hı hı.
E, inşaat sektörünü tekstil takip ediyor.
E, sonrasında e, bilişim, sağlık ve otomotiv sektörleri yer alıyor. Bunlar ilk beşte e, en çok iş ilanı yayınlanan e, sektörler. E, onun için inşaat sektörünün daha gideceği yer var. E, onu şöyle de biliyoruz. Şu an mesela inşaat sektörünün ilanları sadece Türkiye için yayınlanmıyor. Türkiye dışındaki coğrafyada özellikle e, Kuzey Afrika memleketlerinde, Orta Doğu'da e, yine Türk firmalar tarafından gerçekleştirilen projeler için de alımlar yapılıyor. Onlarda mesela bir yavaşlama vardı. O yavaşlamanın kıpırdanacağını biz tahmin ediyoruz ilerleyen dönemde. E, yani inşaat sektöründeki artış devam edecektir.
Evet, ön sinyalleri de alıyoruz diyorsunuz, daha da ötesine. Ee, şöyle baktığımızda aslında e, eleman nerede aranıyor? Bunda değişim var mı? Özellikle KOBİ'lerin, işte Türk Ticaret Kanunu'nda gerçi onun süresi var. Hani e, internette bulunma zorunluluğu, bir e, sayfasının olma zorunluluğu e, KOBİ'yi doğrudan e, bu alana bağlayacak. O zaman daha büyük potansiyel çıkacak ama burada da bir ön sinyali geliyor mu? KOBİ artık internet üzerinde e, eleman aramaya başladı mı?
E, biz son iki yıla baktığımızda e, KOBİ ölçeğindeki firmaların kullanımında bir artış gözlemliyoruz.
Hı hı.
yüzde kırklık bir artış var mesela bizim KOBİ e, olarak e, e, derecelendirdiğimiz kurumların Kariyer.net'i kullanımında bir yüzde kırklık artış var. Biz bu artışın devam edeceğini düşünüyoruz. KOBİ'ler doğal olarak tabii daha az istihdam olanağı yaratıyorlar. Ancak e, çoğu KOBİ'nin bugün insan kaynakları departmanı, insan kaynaklarından sorumlu e, yönetim ekipleri veya yöneticileri olmadığı için de e, onların verimlilik ihtiyacı burada daha da ön plana çıkıyor. E, ve bugün baktığınız zaman e, KOBİ'lerin işe alım sürecinde verimliliğini arttırmak anlamında internet e, en doğru seçim. E, ancak Türkiye'nin geneline baktığımızda e, bugün büyük kurumların, e, orta ve üstü ölçekli kurumların daha çok interneti tercih ettiğini görüyoruz ve burada artık internetin e, işe alımda kaçınılmaz bir araç olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ancak kurumlar küçüldükçe e, ağırlıklı olarak Türkiye'nin genelinde aslında küçük firmalarda biz halen tanıdıkla, e, eş, dost, e, referansla e, eleman bulunduğunu da gözlemliyoruz. Yani araştırma sonuçları da bunu gösteriyor bize. E, bunun da zaman içinde
Orada biraz azalış var gibi gözüküyor tablolara baktığımız ama onun hiç düşeceğine dair bir kanaat e, oluşturamıyorum.
e,
<laughs> Ona pek inanamıyorum.
zaman alacağı, kesinlikle zaman alacağı e, doğru. Çünkü bu bir alışkanlık e, ve firmalar daha rekabetçi olmak istedikleri durumda da bu alışkanlığı yavaş yavaş geride bırakmak durumunda kalacaklar. Çünkü e, kişinin evet kalifiye olması her şeyden önce geliyor.
Kalifiye eleman ihtiyacı.
E, onun zaman içinde değişeceğini düşünüyoruz. Tabii bu genel bir bilinçlendirmeyi gerektiriyor.
Evet. Evet, rekabet koşulları bunu zorunlu kılacak diyorsunuz. Bu dönüşümü zorunlu hale getirecek diyorsunuz. Şimdi şöyle bir baktığımda notlarda makine ve inşaat mühendisleri de KOBİ'lerin en çok ihtiyaç duyduğu pozisyonlar arasında. Ee, burada potansiyel yükseliş devamını getiriyor. Bir de hani buluşamama durumu vardır. İş arayanlar var hala, özellikle genç istihdam ve kırk yaş üstü istihdamda da hala e, sorunlar yaşanıyor. Ama o buluşamama. Nerelerde fırsatlar var?
E, şimdi fırsatlara baktığımız zaman bir kere bölgesel fırsatlar e, ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi e, turizmden dolayı, turizm sektörü mesela bu sene çok erken hareketlendi.
Mevsimsel herhalde turizm.
Biz e, turizm sektöründeki hareketliliği normalde Mart, Nisan aylarında görürken bu sene Ocak, Şubat'ta gördük. Yani rekor seviyede iş ilanları çıktı. Mesela Nisan ayında turizm e, altıncı yedinci sırada yer aldı ilan sayıları anlamında. Hala bir hareketlilik var ama geçtiğimiz senelere kıyasla biraz daha farklı.
Hı hı.
Ee, ancak bölgeselden kastım biraz da şu, bugün baktığınız zaman iş ilanlarının yüzde yetmişi İstanbul'daki fırsatlar için yayınlanıyor. Yani yüzde otuzu aslında Anadolu için yayınlanıyor. Ee, Anadolu'daki yatırımlar arttıkça aslında Anadolu'da e, iş arama fırsatları artacak ve buradaki iş arayanlar da kendi bölgelerinde yerel olarak e, iş fırsatlarıyla bir araya gelebilecekler.
Hı hı.
Çünkü biz kendi özgeçmiş, yani veri tabanının dağılımına baktığımızda burada yetmişe otuz bir dağılım yok.
Hı hı.
Aslında Anadolu e, gayet kalabalık, gayet aktif e, bir kitle var. Özellikle gençler, çünkü internet çok ciddi bir fırsat eşitliği yaratıyor. E, iş arama süreçlerini de internetten yaptıklarında tüm iş fırsatlarına nerede olurlarsa olsunlar ulaşabiliyorlar. Ama tabii tercih her zaman kişinin kendi bölgesinde çalışabilmesi her anlamda çok daha kolay, çok daha e, hesaplı.
Kesinlikle. Şimdi e, sektörel bazda Nisan iki bin on bir potansiyeline baktığımda aranan personel sayısı ve sektör inşaat, biraz önce konuştuğumuz gibi tekstil hala devamını getiriyor. Tekstil potansiyeli, bilişim, sağlık.
Evet.
Şimdi sağlık geçtiğimiz aylarda daha önceden telaffuz ettiğimiz sıralarda değil mi?
Doğrudur.
Sağlık personeli aranıyor, hemşire açığı var.
Doğrudur.
Çok fazla bunu dile getirdik. E, artık doyma noktasına mı geldi?
Aslında doyma noktasına da geldi demeyiz. Çünkü hala ilk beşteki yerini koruyor. Rakam olarak da e, çok büyük bir düşüş yok.
Hı hı.
Yani sekiz yüz on yedi ilan yayınlandı mesela Nisan ayında. E, biz diğer aylardaki ilanlara baktığımızda zaten e, yedi yüz elli dokuz yüz elli aralığında seyrediyordu. Aslında o aralığın hala içinde devam ediyor ilan sayıları. E, ama son zamanlarda belki çok hafif bir yavaşlama olmuş olabilir. Biz hala sağlık sektöründeki firmalarımızın yoğun olarak alım yaptığını gözlemliyoruz. Bu alanda birçok yeni yatırımın yapıldığını gözlemliyoruz. Yabancı yatırımcıların Türkiye'de hastaneler aldığını e, gözlemliyoruz.
Hı hı.
Ve eleman bulmada da halen de zorluk çektiklerini de yine kendilerinden duyuyoruz. İşte özellikle hemşire pozisyonları, doktor pozisyonları hala e, doldurulması zor pozisyonlar.
Hı hı. Şöyle bir baktığımızda aslında hep Türkiye'nin tartışma noktalarından biridir. Üreterek mi, tüketerek mi, büyüme noktasında. Hani ne alanlarda e, daha çok e, personel alınıyor dediğimizde biraz önce telaffuz ettiğimiz sıralama işte çıkıyor tekrar karşımıza. İnşaat, tekstil, bilişim, sağlık, otomotiv, gıda, e, turizm, üretim, telekom ve finans. Gıda ve üretimde istihdam artıyor başlığı da dikkatimi çeken başlıklardan biri. Ne kadarlık bir artıştan söz ediyoruz?
E, oransal olarak baktığımızda bizim toplam ilan sayısındaki artış yüzde kırk iki iken gıda üretimde geçen seneye göre artış yüzde altmış altı civarında olmuş. Yani ortalamanın üzerinde bir artış var. E, bu yine e, bu sektördeki hareketlilik adına e, önemli bir sinyal. E, buralardaki aranan pozisyonlara baktığımızda e, aslında paralellikle teşkil ediyor. Yani genel olarak e, aranan pozisyonlarla ilgili e, satış yine burada da ön plana çıkıyor. Mühendisler ön plana çıkıyor. E, bizim çünkü hep e, üzerinde de hep tartıştığımız satış temsilcisi bugün hala Türkiye'de en çok aranan e, pozisyon. Ama onda mühendis pozisyonları takip ediyor. Bu da aslında bir yandan hani satılacak bir şeyler var, hizmet verilecek bir şeyler var ama bir yandan da üretimin de e, önemini e, vurguluyor ve devamını e, gösteriyor.
Devam ettiğini çok çok net bir şekilde ifadesi. Şimdi başa dönecek olursak tekrar iş fırsatlarının yüzde yetmişi İstanbul'da. Şimdi İstanbul'u daha da e, taçlandırmayı e, hedefleyen böyle bir iddiada bulunan bir proje çıkıyor karşımıza, Kanal İstanbul. Burada daha da artacak mıdır? İstanbul'un daha bunu kaldıracak potansiyeli var mıdır? Siz e, bu işi yapan biri olarak nasıl değerlendirirsiniz?
Yani bizim açımızdan bakınca tabii biz internette yönettiğimiz için her şey bizim için gerçekten bu işin bir limiti yok. Yani e, İstanbul'da daha çok iş fırsatı olabilir. E, biz bu konuda e, bunu her şekilde destekleyebiliriz ama hani internetin dışına çıkınca tabii onu gerçekten o konuda bir uzmanlığımız yok.
Hı hı.
E, o açıdan bir şey demem çok güç.
Evet. Ee, zaman gösterecek diyelim o zaman. Çok teşekkür ediyorum ben size. Bugün itibariyle baktığımızda biz işte Şubat ayı verilerini açıklayan e, TÜİK'in verilerini izleyicilerimize buluşturduk. Peki Nisan'da durum nedir dedik. Mayıs'a dair de nasıl sinyaller var dediğimizde siz yükselişin devamının geleceğine dair sinyaller çıkıyor diyorsunuz.
Mayıs ayının ilk e, haftasına baktığımızda mesela o Nisan'daki trendin aynen devam ettiğini görüyoruz. Yani şu an net bir rakam söylemek için çok erken ama e, halen e, kurumların yoğun bir şekilde alım yaptığını, hatta e, son zamanlarda kalifiye eleman bulmakta e, uzun süreden beri biz bu e, duymuyorduk, e, zorlanmaya başladıklarını, her yani çok spesifik pozisyonlar dışında da eleman bulmada, yani eleman bulma konusundaki rekabetin e, kurumlar arasında e, gün geçtikçe arttığını da gözlemlemeye başladık.
Bu da önemli bir sinyal. Teşekkürler Kariyer nokta net Genel Müdürü Yusuf Azoz. Evet, şimdi kısacık araya gidiyoruz. Aranın ardından piyasaların potansiyeline bakacağız.